Bahçeli Evler'de iki kişi araç park yeri yüzünden önce tartışmaya başladı, ardından kavga. O kişilerin arkadaşları da geldi. Kavga gittikçe büyüdü. Birbirine giren taraflar ortalığı savaş alanına çevirdi.
Biri diğerini duvara itti, bir başkası kovalayıp tekme attı.
Otopark üzerinden olduğunu söylediler.
İddia o, park kavgası yüzünden iki grup birbirine girdi.
Bağırıyorlardı, bir şeyle vuruyor diye. Buralardan bir sürü insanlar koştu.
Görüntülerin adresi Bahçeli Evler'di. İddiaya göre kavganın nedeni park yüzündendi. Sitenin hemen önündeki alana ikisi de park etmek istedi. Anlaşamayınca da tartışma çıktı.
Buranın çocukları sürekli kavga ediyorlar.
Tartışma kavgaya dönünce tarafların arkadaşları da geldi. O kavga daha da büyüdü.
Binanın önü benim malım, dükkanın önü benim iş yerimin önü. Kimse park edemez.
Onları sakinleştirmek çok da kolay olmadı.
Arabadan indi, kavga etti.
Çevredekiler araya girdi. Polis de gelince kavga son buldu.
Polis buradaydı. Bir tartışma, bir kalabalık vardı.
Taraflar birbirinden şikayetçi olmadı. Mahalle sakinlerine göre park sorunu yüzünden daha önce de benzer olaylar yaşanmıştı.
üç dört sefer tur atıyorum, sokakta park yeri bulamıyorum.